Selam. Bugün chargeback'ler ve temsil süreci hakkında bilmen gereken her şeyi detaylı bir şekilde ele alacağız. Yani müşterinin geri ödeme talebi ve bir işlemin aslında haklı olduğunu kanıtlamak için gereken süreç hakkında konuşacağız. Geri ödemelerin çevrimiçi hizmet sağlayıcıları için maliyetli ve zararlı olabileceğini biliyoruz, ancak iyi haber şu ki bunlar üstesinden gelinebilir. Geri ödemelerle, yani chargeback'lerle başlayalım. Geri ödeme, bankaların müşterilerine sunduğu bir koruma şeklidir ve bu hesap ekstrelerinde işlemlere itiraz etmelerine olanak tanır. Geri ödemelerin yaygın nedenleri arasında kredi kartı işleminin işlenmemesi, ürünlerin ulaşmaması, teknik sorunlar, hatalı kartlar ve daha fazlası yer alır. Geri ödemelerin satıcılar için de maliyetli olduğunu ve satıcıların harcadığı zaman ve enerjiyi göz önünde bulundurmak önemlidir. Yüksek sayıda geri ödeme daha yüksek bir geri ödeme oranına yol açabilir ve bu da satıcı için daha fazla mali ceza anlamına gelebilir. Geri ödemeler bazen sahte olabilir. Dolandırıcı geri ödemeleri engellemek tüccar için basit değildir. Tüccar tüm gerekli belgeleri ve kanıtları sunmuş olsa bile. Bu durumlar dikkate alındığında geri ödemeleri önlemek için gereken her şeyi yapmak önemlidir. Bazı durumlarda geri ödemeler kaçınılmazdır. Burada geri kayıt, yani representment prosedürü devreye girer. Ve bu böyle olur. Bir ürün veya hizmet ödendiğinde ve müşteri bankasına başvurarak geri ödeme talep etmeye karar verdiğinde süreç başlar. Bu geri ödeme talebi hem kart kuruluşuna hem de acquirer'e gönderilir. Sürecin bu aşamasında satıcı bir geri ödeme ücreti ödemek zorundadır. Ücretin miktarı sözleşmeye bağlıdır. Geri ödeme talebi iletildikten sonra tüccar bu örnekte Shift dört ödeme geçidi aracılığıyla tüm ilgili belgeleri, makbuzları, gönderim kanıtlarını, kayıtları, imzaları ve B C alıcıya gönderir. Tüm belgeler geri ödeme temsil formunda, yani Chargeback Representment formunda toplanır. Form alıcıya gönderildikten sonra nihai karar için kartı veren bankaya iletilir. Eğer tüccar kazanırsa ama müşteri hala memnun değilse ne olacak? Satıcı yeterli belgeleri sunarsa ve geri ödeme konusunda nihai kararı kazanırsa müşteri yine de ön tahkim talebinde bulunmaya karar verebilir. Bu durum tüccar için ek masraflar yaratır. Burada da değer sözleşme şartlarına ve detaylarına bağlıdır. Bununla birlikte ön tahkim prosedürü son çare değildir.
Eğer karar tüccar dahil olmak üzere taraflardan biri için hala tatmin edici değilse her iki taraf da nihai bir tahkim talep edebilir. Önceki süreçte olduğu gibi bu aşama kaybeden için daha yüksek bir ceza ile sonuçlanır. Bu yüzden tüccar bu riski almaya hazır olmalıdır. Geri ödemelerin ve ters ibrazların ne olduğu ve temsil sürecinin nasıl işlediği açıklığa kavuştuğuna göre şimdi de yumuşak geri ödeme talepleri, diğer adıyla soft chargebacks hakkında konuşalım. Bu durum örneğin müşteri işlemi hatırlamadığında meydana gelebilir. Aksi takdirde işlem kart sahibinin bilgisi olmadan kart verilerini kullanan bir aile üyesi tarafından gerçekleştirilmişse. Her iki durumda da müşteri hesabında bilinmeyen bir yükümlülük keşfetmiş olabilir. Yükümlülüğü hemen itiraz etmek yerine işlem hakkında bilgi talep ediyor. Bir bilgi talebine hızlı bir yanıt vermek, satıcılar için geri ödemeleri önlemenin iyi bir yoludur. Shift dört ile bu taleplere yanıt vermek oldukça kolaydır. Çünkü gerekli tüm formları sağlıyoruz. Şimdi çift geri ödemelere gelelim. Bu satıcılar için kötü çünkü iki kez ödemek zorunda kalır. Bir örnek. Bir müşteri bir satıcının web sitesinden alışveriş yapar. Birkaç dakika sonra satıcı yüksek bir dolandırıcılık olasılığına dair bir uyarı alır. Bu nedenle işlemleri geri ödemeye karar verir. Bunu yaptığında para müşteriye geri havale edilir ancak müşteri yine de geri ödeme talebinde bulunmaya devam eder. Bu aşamada geri ödeme ve temsil süreci başlar ve satıcı bu süreçle ilgili masraflardan sorumludur. Neyse ki bu işlemler genellikle dolandırıcılık vakaları olduğundan çoğu durumda satıcı kazanır. Ancak geri ödemenin geri ödeme oranına dahil olmaya devam ettiği ve geri ödeme ve temsil prosedürüyle ilgili zaman ve para harcamalarının devam ettiği unutulmamalıdır. Satıcılar geri ödemeleri nasıl durdurabilir? Geri ödemeleri tamamen önlemek mümkün olmasa da bunları azaltmanın çeşitli yolları mevcuttur. Müşteriler için açık ve özlü ürün açıklamaları, gönderim detayları ve iade koşullarının yanı sıra satıcıların web sitelerini güvenli bir şekilde tasarlamaları da önemlidir. Shift dört ile ayrı bir yetkilendirme ve ödeme alma süreci atılacak iyi bir ilk adımdır. Bunun için ayrı bir video hazırladık, linkini aşağıda paylaşacağım. Ayrıca üç D Secure, sorumluluğu acquirer'dan kartı veren bankaya aktarmak için mükemmel bir yoldur. Bu ihraççı masrafları karşılamalı ve risk ile sorumluluğu üstlenmelidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Web sitemizde daha fazla bilgi bulabilirsiniz.